Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 tado. Eu gosto de dotado. Tado, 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 tado. Que eu gosto de dotado. Que eu gosto de dotado. Preciso de muito, só meus cílios e cabelo. Mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha.
Umut ne bakıyorsun?
E muita recalcada que me chama de piranha. Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era.
Başlayacağım lan böyle iş mi?
Não é novidade que eu tenho muito gado.
Omuzuyla Dubai.
Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado.
Biliyor musun?
E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 tado.
Lan!
Eu gosto de dotado.
Hadi bakalım güzel gol atarsak iyi.
Tado, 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 tado. Que eu gosto de dotado.
Ya. Hay ananı be.
Que eu gosto de dotado.
Güzel mi lan?
Tado, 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 tado. Preciso de muito, só meus cílios e cabelo.
Tamam sonra sonra.
Mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro.
Hadi be.
Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha. E muita recalcada que me chama de piranha.
Oha oradan gol mü? Yok artık.
Não é novidade que eu tenho muito gado.
Hadi bakalım. Bak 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 bak. Lan!
Não é minha culpa se eu pegar seu namorado.
Nasıl seker ya?
Foi ele que falou que era descompromissado.
Aha gol.
E todo mundo sabe que eu gosto de dotado.
Lan nasıl direkt?
Tado, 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 tado.
Çıldıracağım.
Eu gosto de dotado.
Ağlamalık ya.
Tado, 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 tado.
Babayı olur o gol.
Eu gosto de dotado.
Olsun var ya. Direkt.
Tado, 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 tado.
<laughs> Hadi be.
Eu gosto de dotado. Tado, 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 tado.
Lan sen ananı belli.
Que eu gosto de dotado.
Şut.
Eu gosto de
Herife bak lan. Ronaldo.
dotado, dotado,
Alırım
Eu gosto de
Tamam. Hadi lan. Ananın. Hadi be.
Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado.
Ulan müziği de açtık ama inşallah uğur getirir bize.
Foi ele que falou que era descompromissado.
Ananın lan top geliyor.
E todo mundo sabe que eu gosto de dotado.
Lan!
Tado, tado, tado.
Nasıl oldu oğlum o? Ananı satayım.
Tado, tado, tado.
Ya yenildik sokacağım ya.
Eu gosto de dotado. Tado, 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 tado.
Oradan gol at var ya.
Eu gosto de dotado.
Buradan imkansız gol bak.
Eu gosto de dotado.
Şut. Arda Güler'den şut. Olmadı.
Tado, tado. Preciso de muito, só meus cílios e cabelo.
Bellingham olmadı.
Mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro.
Evet, Ronaldo.
Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha.
Ronaldo olmadı.
E muita recalcada que me chama de piranha.
Evet, Messi'den şut.
Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado.
Aa,
Foi ele que falou que era descompromissado.
hadi be.
E todo mundo gosta de dotado.
Geri zekalı kendi kalesine.
Tado, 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 tado.
Evet, Ronaldo şut.
Eu gosto de dotado.
Hayır ya, kaleci.
Tado, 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 tado.
Lan.
Eu gosto de dotado.
Ananı satayım, oradan gol yiyor.
Tado, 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 tado. Eu gosto de dotado. Tado, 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 tado. Eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado.
Ya ananı satayım ya. Oraya nasıl?
Eu gosto de dotado.
Kaleci izliyor ya.
Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado.
Lan direkt. Neyse, uğur getirdi bize.
Foi ele que falou que era descompromissado.
Hadi lan gol.
E todo mundo sabe que eu gosto de dotado.
Ya yok artık. Ananı satayım.
Tado, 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 tado.
Lan. Oğlum bu müzik adama geldi lan.
Eu gosto de dotado.
Ne oğlum?
Tado, tado, tado,
Müzik bize uğur getirecekti, adama uğur getirdi.
tado, tado, tado. Que eu gosto de dotado.
Aha gol. Ya ne yaptık ya?
Eu gosto de dotado.
Kaleciyi çıkarsa. Ya kaleye gönderdi topu.
Tado, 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 tado. Não preciso de muito, só meu cílio com o cabelo.
Ananın avradı be.
Mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha.
Oradan girse zaten ananın.
E muita recalcada que me chama de piranha.
Oha ya.
Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado.
Oradan gol at var ya.
Foi ele que falou que era descompromissado.
Ananı satayım.
E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, tado, tado.
Babayı atarız oradan.
Tado, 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 eu gosto de dotado.
Hadi be.
Tado, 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 eu gosto de dotado.
Aha penaltı. Lan direkt ya.
Tado, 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 eu gosto de dotado.
Ağlamalık.
Tado, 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 eu gosto de dotado.
Benim gol. Abi efsane girdi oraya ya. Ya bu nedir?
Eu gosto de dotado. Tado, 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 tado.
Babayı atarız burada. <laughs> Beklemiyorum zaten.
Eu gosto de dotado.
Şut gol işte bu.
Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado.
Müzik adama yaradı. Pardon şarkı.
Foi ele que falou que era descompromissado.
Ananı kaleci ya. Ya kaleci senin.
E todo mundo sabe que eu gosto de dotado.
Tutacağın topu ya.
Tado, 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 tado.
Ananı satayım.
Eu gosto de dotado.
Müzik adama yaradı abi ya.
Tado, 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 tado.
Adama ya.
Que eu gosto de dotado. Eu gosto de
Hadi be oğlum. Ben atarım. Ulan adamdaymış. Ben atıyorum sen.
tado, tado, tado. Não preciso de muito, só meu cílio com o cabelo.
Aha penaltı. Uy onu da çıkardı.
Mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro.
Nereye atsam acaba?
Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha.
Ee, oy.
E muita recalcada que me chama de piranha.
iki bir şu an adam oynuyor.
Não é novidade que eu tenho muito gado.
iki bir adam oynuyor.
Não é minha culpa se eu pegar seu namorado.
Öl tabi adam.
Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado.
Oha adamla çarptırıp öldürdü.
Tado, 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 tado.
Lan hayır ya. Penaltı. Aa atamadı.
Eu gosto de dotado. Tado, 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 tado.
Lan hayır ya.
Eu gosto de dotado. Tado, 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 tado. Eu gosto de dotado.
Gerizekalı kendi kalesine.
Tado, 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 tado.
Oha direkt.
Que eu gosto de dotado.
Hadi be. Şut gol. Maalesef.
Uy, efsane gol.
Alacağım.
Tamam.
Lan direkt. Uy, çıkardık. Kendi kalesi. <laughs> Gol bak, bu gol. Ya ananı ya. Oradan bana füze atarsa var ya bu oyunu. Şut işte bu. Efsane gol. Şut. O nasıl bir şey ya? Ananı satayım be. Adam ne biçim attı? İyi vurdu. <laughs> Ya. Bu ne oğlum? Hadi be. Senin içinden geçeceğim adam. Senin içinden geçeceğim. Oha. Direkt. Oradan atamazsın. Atıyordu lan. Ya ne yaptık ya? Yapacağım işi. Şut. Hayır ya. Oradan gol ya. Gol olur oradan.
Sonsuza kadar evet. Ne yapıyor?
Gol. üç iki beş olan kazanır. Ne oğlum?
Motion, motion bir şeyler diyor. Neyse lan.
Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado.
Adamı yüzde
Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 tado. Eu gosto de dotado. Tado, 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 tado.
Ya gol ya. Oo.
Tado, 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 que eu gosto de dotado.
üç iki yen, yeniyoruz adamı anasını satayım. Yaptığımız işe bak.
Que eu gosto de dotado. Tado, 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 tado. Não preciso de muito, só meus cílios e o cabelo.
Şut.
Mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro.
Ya ananın. Aha gol.
Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha.
Vallahi gol.
E muita recalcada que me chama de piranha.
Oy süper gol.
Não é novidade que eu tenho muito gado.
Bir zahmet kaçırma. Ya ne yaptın?
Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado.
üç üç oldu.
E todo mundo sabe que eu gosto de dotado.
Adama beleş beraberlik verdik.
Tado, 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 tado.
Hadi ananı.
Eu gosto de dotado. Tado, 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 tado. Eu gosto de dotado. Tado, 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 tado. Eu gosto de dotado. Tado, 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 tado.
İşte bu be. dört.
Que eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Tado, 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 tado. Eu gosto de dotado.
Gerizekalı beş üç işte bu.
Não é novidade que eu tenho muito gado.
Adam beş üç verdi, sallama.
Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Dotado, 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 dotado.
Kabak yedik de zaten. Yani buna da YouTube telif yazmazsam maldır. Ciddi söylüyorum, maldır. Ananın avradı be. Acıtıyor mu?
Hı.
Evet, oyunu başlat. Antrenman yapalım önce sonra.
Ne o?
Otobüs park etme oyunu.
Ha,
Kötü mü?
kötü değil, berbat.
<laughs> Kötü mü diyor, berbat diyorsun, en kötüsü yani. Evet. Yusuf Yazıcı'dan şut. Hayır ya. Bu arada arkadaşlar Gürcistan'la maçımız var. Ay şeyle. Adı neydi lan onun? Unuttum anasını satayım. Hakan dışarı. Hakan bir daha. Ya ananı. Kiminle maçımız vardı lan bizim? Kiminle maçımız vardı ya? Dur bakacağım. Türkiye maçı. Ha, Avusturya ile maçımız varmış. Sonra Galler'le maçımız var. İnşallah Avusturya'yı yenebilirsek.
Süper.
Telif yazmaz inşallah ama yüzde yüz telif yazar. Ben size söyleyeyim. Barış Alper. Ya Barış ne yapıyor? Mal mısın? Neyse korner. Orta. Ya kaf. Hakan senin kafa yapını. Hakan. Ya ağlayacağım ya. Of. Çağlar. Hayır ya. Pres pres pres. Barış'tan şut. Hayır. Hadi.
Ben biliyorum.
Gol be. Barış Alper verdi pasını Yusuf Yazıcı. Uf. Çıldıracağım. Abi bir tane gol attık ata ata ya. Şut.
Yarın Allah.
Ya Remek Allah.
Yusuf. Uy! Yusuf var ya. Efsane gol attı. Bir daha Yusuf. Ananı ya. Elinden bir kaçırsa, bir kaleye gitse var ya. Efsane olacak. Çağlar. Şut. Abi bu Çağlar ne güzel ya. Aha Yusuf Yazıcı. Yazıcı vurdu. Ananı sokayım. Ya Yusuf seni. Evet. Kara. Kazımcan Karataş. Hakan. Ya ne yaptın Hakan? Uzayı. Barış Alper şut gol. Barış Alper verdi pasını Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Yusuf ya. Çıldıracağım ya. Ne oğlum? Kazımcan. Barış işte bu. Yusuf Yazıcı. Korner, tamam korner. Korner. Orta. Kazımcan. Ya yuh. Bir daha Yusuf Yazıcı ortayı yaptı. K K. Ay Kazımcan. Of ya. Yusuf Yazıcı. Kazımcan. Kazımcan. Şut. Hadi bir daha şut. Lan nereye vuruyorsun? Koş koş koş. Koşsana oğlum. Ya ananı ya. Vereceğim pasa sokayım. Ya verdiği pasa bak ya. Merih Demiral. Merih Demiral şut. Ya gelmişini geçmişini. Barış Alper şut. Hakan. Ya uh. Yusuf Yazıcı ortaya yaptı. Tufan. Barış Alper. Hadi be. Oğlum Barış Alper süper ya. Rövaşata çekiyor adam. Barış Alper şut. Hayır ya, nasıl çıkamaz? Yusuf Yazıcı ortaya yaptı. Tufan. Bir daha Barış. İşte bu. Daha uzaktan bu sefer. Nah atarız oradan. <laughs> Oğlum atacağımızı hiç beklemiyorum zaten. Dur bir şey deneyeceğim lan. Şuradan atabilir miyiz? Aga buradan da çok zor ya. Olmaz buradan. Şuraya yapacağım bak ortayı. Kısa pas. Çağlar oradan at var ya. Sana çıkışta yemek ısmarlıyor. Ya olmadı ya.
Oradan at var ya. Yemek ısmarlıyorum lan çıkışta. Yemek ısmarlıyorum. Ohohoho! Barış Alper. Ya Barış onu da kaçırmazsın ama ya. Kazımcan ortayı yaptı. Yusuf Yazıcı. Ya bir kere kafayla gol atayım ya. Kazımcan. Yusuf kafa. Ya of. Ya dışarı gidiyor anasını satayım ya başka bir şey. Çağlar. Hayır ya. Tamam vur vur Barış. Barış vur. Hadi bir de. Hakan işte bu. Oradan at var ya. Babaya atarsın. At yemek ısmarlıyor. <laughs> Hakan şut işte bu. Hakan'ın şeyleri ne güzel lan. Şaka yaptım. Uzun pas. Tufan vur artık Tufan. Tufan kafanı. Tufan. Yusuf ortaya yaptı. Kazımcan kafa. Yılmaz işte bu. Barış Alper Yılmaz. Burak Yılmaz da olabilir. Yusuf Yazıcı'dan şut. Ya of. Hadi abi kafayla gol bak. Kafayla gol. Ya of ya. Ya ağlayacağım ya. Nasıl değil oğlum ya gol. Şut. Hayır ya. Hadi lan kafayla gol oğlum. Ya of ya. Ulan bir daha deneyeceğim var ya. Olmazsa var ya. Böyle işi. Hadi çıkaralım şu topu. Şu topu çıkar. Heh. Hadi abi. Olur ya. Olmayacak bir şey değil oğlum. Ya ondan da direğe vurduk. Tamam bir daha deniyorum son. Kendime var ya son üç hak veriyorum. Son üç hak. Şuraya. Heh. Buraya. Şu adama. O adama gönderdim. Hayır ya. Hadi. Ya of. Olmadı gene ya. Son iki hakkım kaldı. Ya ne yapıyorsun ya? Ya ağlayacağım ya. Bir hakkım kaldı. Son hak.
Son hakkım. Sonra maça geçeceğiz. Tamam, maça geçelim.
It's going to be a really special game. Vinicius! And what a great finish it is.
Yusuf. Hayır. Şut hadi. Uğurcan hadi, Uğurcan hadi, Uğurcan hadi. Hadi. İsrail benim canımı sıkma, bir koyarım görürsün ha. Direkt. Lan. Bir daha şut. Lan. Eh be. Anasını satayım, ne uğraştırdı. Şerefsize bak ya, önce direkt sonra tutuş. Sonra bir daha tutuş, sonra direkten gol. Bu ne ya? Tam hayvan gibi var ya. İsrail beni durduramazsın adamım. Ben kralım. Kralım ben. Asıl kral benim. Şut bir daha şut hadi. Barış şut. Hadi. Bir daha şut. Ya uf. Oha, oradan gol atarsam var ya yemek ısmarlarım. İki saat vuramıyor ki kodum. Kazımcan alabilecek mi? Evet, Tufan. Tufan'dan şut. Hos be, nasıl çıkardı ya? Oh be. Oğlum son anda var ya. Önce röveşatayla tuttu, sonra direğe çarptı. Ulan yüklemedim ya. Neyse. Videoda artık şey yapmış oldunuz. Tufan olmadı ya. Ya atacağın yeri. Hakan oradan gol at var ya.
Ben yapacağım.
Aa, uyuyacağım mı?
Tamam oldu.